Bu dans ilk dansları. Mutluluğa giden yola dans ederek girdi gazeteci arkadaşımız Eren ve sevgili eşi Büşra. Uzun süredir Bolu basınında görev yapan memleketin Bolu Gazetesi muhabiri Eren Günkaya, Bolu Belediyesi personeli Büşra Çatanay'la dünya evine girdi. Eren ve Büşra'nın nikahını ise Belediye Başkanı Alaaddin Yılmaz kıydı.
Eren Bey'i eşliğe kabul ettiniz mi efendim?
Yılmaz önce çiftlerin birbirleriyle evlenmek istediklerini şahitler önünde teyit etti, ardından gençlere bol bol nasihat etti.
Bu düzenin sorumluluğu alır. Yuvanı sağlığa kavuşturmak için bütün gücüyle, gayretinle sağlayacağına inanarak bunu sana takdim ediyorum. Allah şu anki muhabbetinizi ölünceye kadar daim etsin.
Düğün pastası kesildi davetliler önünde, ağızları hep tatlı olsun diye. Gelin gibi duran pasta gelin ve damadın elinden daha da tatlandı. Köroğlu sofrası ve kongre merkezinde gerçekleşen düğünde çift bir an olsun yerinde oturmadı. Mutlulukları gözlerinden okunan çift düğün sonunda akrabaları ve arkadaşlarıyla hatıra fotoğrafı çektirdi.